Kanal Avrupa'da yayınlanan Avrupa Baskısı programında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Meclis Başkanı Ziya Öztürkler önemli açıklamalarda bulundu. Programda Kıbrıs meselesi, mülkiyet krizleri, izolasyon politikaları ve uluslararası müzakereler masaya yatırıldı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, federasyon temelli çözüm arayışlarının artık anlamını yitirdiğini vurgulayarak, 50 yıldır sürdürülen federasyon müzakereleri başarısız olmuştur. Rum tarafı hiçbir zaman Kıbrıslı Türklerle egemen eşitlik temelinde bir çözümü kabul etmemiştir dedi.
Bir kere Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nde olmadığı için Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihten gelen hakkı olan garantörlük hakkının ortadan kalkması ve Türk askerinin bir süre sonra ki o 5 yıldır 10 yıldır o kadar adadan çekilmesiyle böyle bir yeni düzen. Şimdi bunun hiçbir milli bir duruş olmadığını ve bizim şu anda bağımsız bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ortadan kalkması ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'den çekilmesiyle Türkiye'nin kendi güvenliğini de etkileyebilecek çok tehlikeli bir senaryonun ortaya çıkmasına vesile olacağı için artık federasyon defterinin kapandığını ve iki devletli siyasetle komşuluk ilişkileri, yani kuzeydeki devlet
Meclis Başkanı Ziya Öztürkler, Avrupa Birliği'nin tarafsız bir aktör olmadığını vurguladı.
Annan planı süreçlerini bir hatırlayalım ve Annan planı süreçlerinde işte Kıbrıs Türk tarafı evet demiş, Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Güney Kıbrıs tarafı hayır demiş ama yine cezalandıran ne olmuştu? Kıbrıslı Türkler olmuştu. İşte Avrupa Birliği'ne kabul edilen bir Güney Kıbrıs'tan bahsediyoruz ve Avrupa Birliği şemsiyesi altında da her geçen gün Kıbrıs Türk tarafına karşı baskısını artıran bir Güney Kıbrıs Rum yönetimi var karşımızda.
Tatar ve Öztürkler, KKTC'ye uygulanan doğrudan uçuş yasağı, doğrudan ticaret engeli ve uluslararası ambargoların, Kıbrıs Türk halkının dünyayla bağını koparmayı hedeflediğini dile getirdi. Liderler, Türkiye'nin siyasi ve ekonomik desteğinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için hayati öneme sahip olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı gayriresmi zirvesinde yaptığı konuşmada, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olduğunu vurgulayarak, KKTC'nin Türk Akademisi'ne gözlemci üye olarak kabul edilmesini önemli bir adım olarak değerlendirdi. Erdoğan, KKTC'nin bulunmadığı bir Türk dünyası aile fotoğrafının eksik kalacağını belirterek, gelecekte KKTC'nin TDT'ye tam üye olarak katılmasını temenni etti. Ayrıca, Türk dünyasının Kıbrıs Türklerinin hak, özgürlük ve adalet mücadelesine daha güçlü destek vermesi gerektiğini dile getirdi. Programın sonunda her iki lider, Avrupa'da yaşayan Türklere KKTC'yi ziyaret etme çağrısı yaptı. Ersin Tatar şu ifadeleri kullandı.
7 milyon Türk insanı bizlerin kardeşleridir. Ve gelen giden çoktur. Yani eskiye göre Almanya'dan, Hollanda'dan Türkler gelip gidiyor. Turizmler gelip gidiyor. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Antalya, Bodrum ve benzeri tatil yerleriyle bir bakıma artık aynı Değere koyuyorlar ve dolayısıyla 7 milyon kardeşimizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni keşfetmeleri ve buraya gelip gitmeleri, burada yatırım yapmalarını, burada turizm ve benzeri etkinliklerde bizlerle birlikte olmalarını çok arzu ediyorum.